Herkese se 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 se. Arkadaşlar, bugün FNAF Fan Game oyununu oynayacağız. Tamam, ses tamam. Arkadaşlar, evet, FNAF Fan Game oynayacağız. Hemen ben sizi bekletmeden sana geçiş yapıyorum. Hadi amına. Neyse. Kesme. Tamam. Devam edelim. Hadi devam. Devam ki. Bugün FNAF Fan Game oyunu oynuyoruz. E geçiyorum bunu önce ayrılmış şöyle bom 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 keke. Arkadaşlar, korkaklık yapabilirim bu arada, söyleyeyim size. Size korkaklık yapabilirim arkadaşlar, çünkü onu ben oynadım. Ve daha demo sürümü arkadaşlar. Demo. Terror Tell Blood Night, Kanlı Gece. Payday. Custom Nights Game Modus. Ekstra bakın böyle şeyler var. Bu daha demo olduğu için ben çok şey yapmadım. Saturn Night. Saturn Night yok lan. New Game. Hadi beyler başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hello.
Hello.
Ah. Uh, oh, well. Hello, Henry.
Henry mi? Henry William Afton'un düşmanı değil mi ama? <laughs> Ama artık düşman olmadılar mı? Ben FNAF hikayesini biliyorum da. Bismillah. Arkadaşlar, ben biraz oynadım.
Hey, hi, it's me, Karen.
Biliyorum. Yani.
This week I have to finish my shift early, so I can't stay longer to meet and talk with you.
Şuna bakın. Burada burası çok tehlikeli arkadaşlar.
So I decided to leave you an audio cassette every day before I leave.
Gene, ne? Jeneratör yok lan.
Our boss has appointed me to inform you about the rules and how to behave in some special situations that relate to your new position.
Jeneratör. Onun Tövbe estağfurullah ya. Jeneratör yok.
Alas, due to some recent incidents, the management demanded a guard for the night shift.
Bu hide map. U. R mi kanka? Göremiyorum ki ben.
I know you've been hired as a costume briefing assistant, but trust me, out of all the other staff, only you can handle this position.
Yani böyle işte. Gördüğünüz üzere. Şurada bir Freddy gönderme var.
The salary will be good, no doubt. Also, if you can finish this week without any problems, then you'll also be given a voucher for some free pizzas.
Bunlar ne bilmiyorum.
Good, isn't it? I want to warn you right away that if there are violations of the rules, your salary may be lowered or you may even be fired.
Oyuncu mouse'una geçtim arkadaşlar. O kablosuz kablom kapsu an, kap kablosuz kablosuz mouse'u bıraktım çünkü çok kötüydü.
So please listen to what I tell you, okay? The most important thing in your job is that you do not allow any damage to the equipment or other properties of the pizzeria.
Oynayamıyordum. Ben de
So I would advise you to simply stay in your seat unless necessary.
buna geçtim.
Only resort to extreme measures if you notice someone or something breaking into the pizzeria from the outside.
Bunlar geri bak. E S C direkt oyundan çıkıyor abi.
There have been no such instances, but just in case, then we want you to act as carefully as possible.
Abi yayın çekmek istemiyorum. Neden bilmiyorum. Yayın yayın güzel olmuyor.
I want to note that the cameras record everything that happens in case something does not go according to plan.
Now let's talk about the office and your personal safety.
Yalnız kötü oluyor abi.
In front of you, there is a video surveillance system on which you can observe everything in the building.
Yayın kötü olduğu için ben de oynamıyorum. Oynamamaya karar verdim.
There are mechanical doors on the east and west sides that you can close in case of an emergency or... Oh yes, I forgot to remind you. Our bosses value and take care of all the equipment very much, but especially the pizzeria mascots in the form of animatronics.
Lan puppet yoktur değil mi?
Lately, workers have noticed that the animatronics are wandering around the pizzeria at night for some unknown reason.
Bunları koyarım ha, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu video küfürlü, küfürlü olabilir.
Our engineers don't really have an explanation for this, but the working theory is that the robots have been introduced, so to speak, to a new night mode that was just a little underdeveloped.
Küfürlü olabilir. Abla sus hadi ya.
So when it gets quiet and dark, they think they're in the wrong room, so they go and try to find where people are, another loud noise or light.
Sus artık.
Unfortunately, in this case, that place would be your office.
Abi.
So if you see wandering animatronics walking up to you, avoid any contact with them and just close the doors by clicking on the appropriate button.
Ay çok korkuyorum he. Ay. Dediğim gibi. Ani korku.
Our bosses do not want you to touch them, and therefore it's just better to be aware of them and close the doors at the right time.
Bunun part bir, part ikisi falan olabilir. Çünkü on beş dakika ben bunu oynayamam.
This should scare off the mascots a little, and then hopefully, if you get lucky, they'll just leave.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
We haven't tested this.
Kaç dakika?
Do not let the animatronics get too close to you. Don't forget that you have a flashlight, as this place can get quite dark.
Heh, tamam. Böyle oynayacağız.
Okay, I wish you good luck and a good night.
Bir şey bir şey yok.
See you in the morning. Bye!
Ay. Saat iki. iki M. altı yirmi yedi ne abi? Anlamadım. Bunu yapmaya çalışıyorum. Burada Freddy'ye bir gönderme yapmışlar. Freddy Fazbear, Freddy. Freddy Bear. Bu, bu Fredbear abi. Bu Fredbear. Nerede görsem alırım bu da. Lan Puppet çıkmıyor değil mi? Sıçarım altıma, yemin ederim bak. Puppet çıkarsa aha diye çığlık atarım. Gözlerimi kapatıyorum. Arkadaşlar neden şöyle video gelmiyor dersiniz. REXXBESY Y T birinci kanal.
Amına ki. Kanka. Kanka. Oğlum çok gerildim. Nerede bu? Ah. Neredesin? Oğlum. Oğlum yok. Ana sikerim ha. Oy oradaymış. Abi çok korktum. Şu hareket ederse onu kapatırım. Yemin ederim bak kapatırım. Saat üç oldu. Bir zahmet hareketlensin. Şaka yaptım abi. Şaka yaptım abi. Abi şaka yaptım. Wi-Fi şifresini tövbe estağfurullah ya. Korkuyorum ya. Abi Valorant Mobile çıktı mı ya? Ben girmeye çalışıyorum ama giremiyorum abi, yemin ederim ya. Valorant. Bir bok çıkmıyor kanka. Spike Sats Valorant Trashker çıkıyor. Riot Mobile çıkıyor. Valorant Smith çıkıyor. Spike Up çıkıyor. İşte Valorant daha çıkmadı abi. Çıkacak ama galiba. Galiba. Çıkacak yani. İnşallah. Çıkacak, amin. Amin amin. Çıkacak. Üf, ben de mal gibi izliyorum ya. Hareket ederse var ya bir bağırırım, bir çığlık atarım. La ok. Euzubillah bismillah mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hadi lütfen beş, lütfen beş. Hadi lütfen altı, lütfen altı.
Çok korkuyorum, yemin ederim çok korkuyorum ya. Çıktığında o net gelecek. Şu adamsın lan sen. Ben de video izleyeceğim. Arkadaşlar bu arada burada part bir olacak. Ben çünkü çok korktum. Neyse ben korkak çocuğum arkadaşlar. Çok korktuğum için arkadaşlar. Yani çok mutluydum <laughs> girdiğimde oyuna. Ama şimdi değilim. <laughs> Ama şimdi değilim. Abi çok korkuyorum, yemin ederim. Abi bize PlayStation beş var. Sony Slim kanka. Ee, dijital. Bir dakika. Arkadaşlar. Ondan sonra sonra arkadaşlar şey oldu. Ee, esas normalde Deluxe kullanıyorduk. G T A beş oynayabiliyordum. Şimdi G T A beş indirmeye çok çalışıyorum yani. <sighs> Bitti. Bitti. Yeah. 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 Yapma. Ben bunu yapmak zorunda mıyım? Esentel'e geçtik arkadaşlar. Sinyal verme. Jumpscare atma lütfen. Bakmayacağım. Eee, çok korkuyorum. Öldürecek mi kanka? As. As as as. Bu kadardı. <laughs> Arkadaşlar. Eğer abi lütfen sesin kısık. Lütfen sessiz ol. Sizi demiyorum. Bu ne aşağı oluyor? Token. Dur. Rex B C Y T. Token. Doin. Aa.
Res res. Login, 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 login here. Login. Back. Arkadaşlar e, part ikisi için abone olmayı ve like atmayı. on like gelirse arkadaşlar part ikisi geliyor. Arkadaşlar Legacy Launcher, C Launcher nasıl indireceğinizi size göstermedim. Ama için özür dilerim. Çünkü sorunlar yaşadım. Ya ailemden dolayı tatildeyim. Vlog da yapamıyorum. Yani sıkıntı oluyor benim için. Ama arkadaşlar size yapamamamı. Ama neyse arkadaşlar. E, böyle videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Tartan. Niye kapam?